Merhaba arkadaşlar, Aydınlık Köyü'ne, Amasya Aydınlık Köyü'ne hoş geldiniz. Burası bizim bağımız. Kiraz ağaçlarımız, bitkilerimiz, meyvelerimiz, her şeyimiz var. Bugün bunları tanıtacağız size. İlaç yapacağız şeyimiz için. Ağaçlarımız daha güzel meyve, sebze versin diye. Onları ayarlayacağız. Kanalımıza hoş geldiniz. Burada İsmail hocamız var. İsmail hocamız burada, bizim burada ilacı ayarlayacak pompasıyla. İlk önce tabii pompayı arızasını gidermek için Türk yöntemi geçici olarak bantlarla yapacağız şimdi. Tamir işlemini. Sızdırma işini minimuma indirmeye çalışacak. İlaç boşa gitmesin diye. Gelin size sebzeleri tanıtayım. Bizim burası Amasya Aydıncık Köyü biraz yüksek olduğu için soğuklar fazla oluyor. Sıcak ve soğuk arası çok değişebiliyor. Domateslerimiz bunlar. Domateslerimizin yaprakları biraz yanmış. Damlama, böyle damlama geçirdik. Toprak gördüğünüz gibi demire doyuk kahverengi topraklardan. Yani burada herhangi bir tropikal meyve hariç hepsinde olabiliyor. Şurada bizim marullarımız var. Marullarımız tabii son zamanlarını geçirdiği için. Marul. Onlar da çok diri, çok kendini biliyor. Soğuklardan dolayı zaten öyle oluyor. Gelin arkadaşlar. Fasulyelerimiz filizlenmeye başladı. Gördüğünüz gibi fasulyeler artık salıp kendini kurtardı. Burada biberlerimiz var. Biberlerimiz var. Bu kabak galiba. Bu emin değilim bundan da. Hocam bu ne? Kabak mı biberden sonraki? Efendim? Salatalık. Salatalıkmış. Ha, salatalıklar da çok fazla yanmış yaprakları. Ama bunlar gün geçtikçe kendini toparlar. Evet arkadaşlar. Size çilekleri de göstereyim. Ondan sonra meyvelere geçebiliriz. Meyve ağaçlarına. Bunlar henüz. Bunlar da çilekler. Çilekler fazlasıyla yaprak açmış. Hocamız böyle uygun görmüş çilekleri. Gördüğünüz gibi çilekler kendini toparlamış. Hepsi çok güzel bir şekilde çiçek açmış. Hepsi yere doğru gitmiş. Yaprakları yukarıya doğru çıkmış. Yaklaşık 15 gün sonra buradan gayet güzel bir şekilde çilek alacağız. Burada da işte gelin. Zor büyüyen, kolay kolay hiçbir şekilde şey yapmayan dudumuz var. Dut ağaçlar arasında en sıkıntılılarıdır. En sıkıntılı büyüyenlerdir. En sıkıntılı bir şekilde filizlenenidir aslında fidan olarak. Her yerde olmayan, yerini kolay kolay beğenmeyen bir şeyimizdir. O yüzden çok güzel bir şekilde açmış, kendini çok güzel bir şekilde kurtarmış. Burada da kiraz ağacımız var. Ama burası yüksek ve rakımı yüksek olduğu için çiçekler biraz yanmış. Ağaç kendini biraz şey yapmış.
Bu sene evet soğuktan fazlasıyla yanmış. Burası eksiye geliyor tam çiçek açtığı zamanlarda. Evet arkadaşlar. Böyle burada işte kiraz ağaçlarımız, full kiraz ağaçlarımız. Burada bir tane eriğimiz var, can eriğimiz ama can eriğimiz daha yeni fidanlandığı için henüz bir erik vermedi. Daha yeni, bunlar daha yeni. Bunun hakkında bir bilgim yok. Tut bu da. Bu da yeni şey yapmış ama fidanlanmayı bekliyor. Şurada marullarımız mevcut. Şimdi kapatacağız birazdan. Hem ilaç şeyini ayarlayacağız hem de ondan sonra tekrar yayına başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ilaç yapımında hocamız size, arkadaşımız size bilgi verecek. Şimdi ilaç yapımına dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kirazlarımız için birinci ilacımız Boldisit adlı bir ilaç. Bu ilaç yapraktaki bütün haşeraları, asalak yaratıkları öldürmesi için, halk arasında buna zehir diyorlar. Bizim bu yörede gidip kiraza zehir atacağım onu verir misiniz dediğinizde böyle bir ilaç verirler. Bir sürü muadili var bu ilaçların. Bunun bir sırt pompasına, büyük araçta ne kadar olur bilmiyorum. Bizim bahçemiz küçük olduğu için biz sadece sırt pompasına ne kadar gider onu öğreniyoruz ziraatçilerden. Bu bir sırt pompasına bir kapak olacak kadar ilacı döküyoruz. Şu kadar ayar yetiyor.
Peki sadece kirazlar için mi bu ilaç?
Yok, bir sürü bitki için. Şurada şöyle göstereyim. Kapağı açtığınızda, şuradaki etiketi açtığınızda hangi bitki için ne kadar oranda kullanman gerektiği yazıyor. Bunu oranlayıp sırt pompası 16 litre.
Evet.
Ona göre ayarlarsanız zaten her türlü oranı tutturmuş olursunuz. Şimdi tek tek uğraşmayacağız. Bu ilacı ayrı, bu ilacı ayrı, bir tane daha ilaç var. Bunları ayrı ayrı atmayacağız. Ziraatçılara sorduğunuz zaman zararlı değilse birleştirmeniz, birleştirip tek seferde atıyoruz. Hem iş kolaylığı, pratiklik, hem de çabucak halloluyor. Aynı şeyi demiş olduk ama olsun. Bu da yaprak gübremiz diye geçiyor. Organ minerallerden oluşuyor. Oranları, neyin ne olduğu burada yazılı bolca. Azot falan var içinde. Yaprağın, meyvenin daha güçlü olması için atılan bir ilaç. Bundan 3 kapak atıyoruz bir sırt pompasına.
Hocam peki bu yaprak bitlerini ve yaprak böceklerini, kırmızı örümcek dediğimiz böcekleri, onları falan barındırmayacak değil mi ağaçlarda?
Hı hı. Yok, bu ilk attığımız zehir dediğimiz şey bu böceklerin, bir asalak hayvanların birçoğunu öldürüyor.
Peki meyveye bir veya da ağaca bir zararı var mı bunların?
Aksine meyvenin, ağacın daha iyi beslenmesini sağlıyor. Bu besin vermiyor ama bu asalakların ağaçtan beslenmesini engellediği için ağaç topraktan, havadan rahat rahat besinini, havasını alıyor. Bundan göz kararı atacağız. Fungusit yani mantar ilacı diye geçiyor bunlar. Şöyle önünü de çevirelim. Sırt pompasına 40 gram demiş. O yüzden göz kararı atacağım. Biraz bolca olacak çünkü bu paket 200 gramlık. Yani bunun 5'te birini atmam gerekiyor.
Biz bunu böyle çekeceğiz. Ama bir de olmuşken meyvelerin, kirazların kızardığı zamanlarda gelip orada da bir çekeceğiz ki nasıl işe yaradığını, nasıl verimi aldığını da göreceğiz.
Tabii. Aynen. Verimi ne olduğunu herkes görsün.
Bu yüzden kanalımıza abone olup lütfen bir beğeni atmayı
Unutmayın.
unutmayın.
Şimdi buradan sulandırıyoruz bunu. Bu sırt pompası 16 litre alıyor. Bunun gibi 3. turdan sonra hemen hemen dolmuş oluyor. Sonra 1 litrelik bir boşluk kalıyor. Onu da doldurduktan sonra tekrardan yayına başlarız, video çekimine. Şimdi burada bitirelim.
O zaman şimdilik evet. Bu da ikinci suyumuz. Evet arkadaşlar, su ihtiyacını hallettik şimdi. Kaç litre oldu hocam şimdi? 16 litre.
16 litre pompaya.
Pompaya 3 5 litrelik bidondan 3 tane yaptık.
3 tane.
Şimdi ilaçlamamız kiraz ağaçlarından başlıyor. En tepelere kadar hocamız sıkıyor.
Sırt pompası 6-7 metreye kadar attığı için buradaki ağaçlarımız da çok büyük değil.
Yani buradan tepeye kadar gönderebiliyorsunuz hocam.
Bayağı yeterli oluyor. Aynen.
Rüzgarı da karşımıza aldık. İlaçlar bize de geldi. Rüzgar da esiyor. İlaçlardan nasibimizi biz de almış bulunuyoruz. Erik ağacımıza, yavru kirazımıza sıkıyoruz tepelere, en tepelere kadar. En aşağıdan en tepelere kadar. Sadece yapraklara mı sıkıyoruz hocam?
İsteyen gövdeye de sıkabilir de gövdede pek bir şey olmadığı için ben şu anda sıkmıyorum gövdeye.
Bu devamı gelen bir ilaç sistemi yoksa sadece senede bir kere yapmak yetiyor mu, yoksa yine yapacak mıyız? Bunlar
Valla duruma bağlı. Şimdi ağaçların tepelerinde yapraklar kıvrıldıysa, içe doğru arkasında siyah siyah veya beyaz beyaz böcekler olduysa bu ilacı tekrarlamamız lazım. Ve ayrıca o kıvrılmaları kesip bahçeden uzaklaştırmamız gerekiyor. Başka yere bulaşmasın diye.
o kıvrılmalar yaprak biti dediğimiz.
Aynen yaprak biti dediğimiz olay. Onun önüne geçmek için ne olur ne olmaz. Yani garanti geçiyor diyemem çünkü bazı yerlere ulaşmayabilir ilaç. O zaman kıvrılmaları görürseniz tekrar daha bir ilaçlamanız gerekebilir. Ondan sonra birkaç hafta sonra bakıyorsunuz öyle bir şey görmezseniz sadece kiraz için iç kurduna ilaç, iç kurdu oluşmasın diye iç kurdu ilacı var. Yani kiraz sineği diyorlar ona. Onun için bir ilaç yaparsınız. O da yeterli olur ondan sonra.
Hocam bu kirazların içindeki kurt sonradan sineğe mi dönüşüyor peki?
Aynen. Yani kurt sineği, kiraz sineği diye geçiyor zaten. Biz normalde kiraz kurtlu diyoruz.
Evet.
Ama ve lakin onun aslı içindeki kurt sineğe dönüşüyor.
Peki hocam bunu yapıyorsunuz. Çileğe herhangi bir zararı olmuyor belli ki. <laughs> Onu da <laughs> söylemeden cevaplar almış olduk.
Şimdi rüzgar çok çok dağılacak ilaç. Bu kadar rüzgarlı havada kolay olmuyor. Pompamızın da tabancası kaçırdığı için
Evet hocam. Kaç tane kiraz ağacınız var hocam? Bilginiz var mı?
22 tane bu bahçemizde kiraz ağacımız var.
22 tane.
Bir sırt pompası bir tur ilaçlamaya yetiyor.
Tek sırt pompasıyla 22 ağacı rahatlıkla çıkartabiliyoruz.
Rahatlıkla ilaçlıyoruz.
Evet.
Aynen aynen.
Ve bunun şeyinde de meyvelerimizi de sebzelerimizi de ilaçlamış oluyoruz.
Hı hı. Aynen.
Peki hocam kirazların birkaç çeşidi var. Bu kiraz bu ağacın çeşidi nedir acaba, kiraz çeşidi?
Bizim bahçedeki ağaçların hepsi 09 cinsi. Halk arası Napolyon dedikleri.
Napolyon dedikleri mi? Evet.
Ondan.
Bu iri olanlar, iri ve çilli olanlar mı hocam bu Napolyon dedikleri?
İri ve hafif çilli aynen. Yani Napolyon da kendi arasında ayrılıyor. O kadar fazla cins hakim değilim.
Evet. Amasya'da genellikle zaten Napolyon biraz daha yaygın olan.
Aynen yaygın olan cins o. Gördüğünüz gibi ilacın bayağı Elimden fışır fışır akıyor.
Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videonuzun destekleri gelmesi için, videonuz destek yapılsın ki videoların devamı gelsin. Şimdiden teşekkür ederim. Bu ağaç bitkisi, ağaç ilaçlama, ağaç böceklemesi falan filan bunlar için bilgi almak için de lütfen aşağıya yorumlarda belirtiniz. Biz de bir dahaki şeyde videoda yorumlarınıza cevap atalım. Hocam tahmini ne zaman kiraz verir peki bu?
30 gün içinde verir.
30 gün içerisinde kiraz yeriz.
İnşallah.
İnşallah.
Havalar bu arada soğuk gidiyor.
Evet.
Tepede de kar var. Burada gözükmüyor ama şu arka dağda kar var.
Evet, üşüyoruz şu anda zaten.
Hı. Eksiye falan düşmezse Mayıs'ın 10'u olmuş tarih. 10 Mayıs 2022.
Evet arkadaşlar. Bu da soğuktan yanan şeylerimiz. Biberlerimiz maalesef. Ama bunlar kendini çabuk toplayacaktır. Biberler biraz arsız meyvedir, sebzedir. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyoruz. İşte burada salatalıklarımız var. Salatalıklarımız da tez zamanda inşallah kendini toparlayacaktır. Soğuk burada biraz daha Amasya'ya göre, alt kesime göre biraz daha şey, burada rakım yüksek olduğu için biraz daha soğuk işletiyor kendisini. O yüzden böyle şeyler normaldir. Gördüğünüz gibi küçük büyük şeklinde ağaçlar değişiyor. Alt kısımlarda biraz daha büyük ağaçlar varken üst kısımlarda biraz daha küçük var. Sonradan ekilme, sonradan parselleştirme olduğu için en tepeye kadar yetişiyor sırt pompası. İsmail Bey de elinden geldiği kadar hiçbir yaprağı es geçmeden yapmaya çalışıyor ki sonradan daha güzel meyveler yiyebilelim.
Burası hocamızın tek başına yaptığı evi, bağ evi.
Onun da videosunu.
Onun da videosunu ayrıyetten çekip yayınlayacağız. Tek bir kişi bile ne usta olabiliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yaptı evi. Onun da videosunu en kısa zamanda atacağız. Tam tamamlanmadığı için. Yazın burası biraz daha serin oluyor. Değil mi hocam?
Evet.
Rakım yüksek olduğu için. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı? Videonun sonuna geliyoruz. İnsanların da vaktini almayalım.
Allah kanalımızı takipte kalsınlar. Videolarımızın devamı gelecek. Bir şeyler öğrendikçe, bir şeyler buldukça arkadaşlarla paylaşmaya devam edeceğiz.
Evet, bahçe bilgileri için vesaire bunlar için biz size yeterince bilgiyi vereceğiz ve videolarımızın devamı gelmesi için abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda bize belirtmeyi, daha fazla içeriğimiz için bize yardım etmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdilik videomuzun sonuna geliyoruz. İzleyen herkes için eğer yardımcı olduysak, eğer size bir şeyler faydamız olduysa çok mutlu olurduk. İnşallah hatalarımız olursa da kusura bakmayın.
Hatamız da olursa söyle.
İnşallah daha güzel videolarda, daha güzel içeriklerde hep beraber olmak dileğiyle. Ama bir ay sonra buranın bir de meyveli kirazlı, böyle bol kirazlı, kırmızı kirazlı videolarda buluşacağız. Ona da sözünü verelim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.